Elazığ'ın meşhur tel kebabı. O bir adıyla dizgıran. Dostum gelmiş, onu yemeğe getirdi. Abi size zahmet bunu fırına atabiliriz.
Bizim Elazığ'ın meşhur tel kebabımız.
Vah vah vah.
Afiyet olsun.
Hasan abi de tel kebabı yapmışız.
Öf öf öf.
Abi Kebaptan önce biberler geldi değil.
öf. Evet abi. Şimdi bak bir de çay söyleyeceğim yanına. Elazığ'ın en özel yemeklerinden biri. Dizgıran.
Kebabı nerede?
Yemeğe çağırırken tel kebabı diye çağırıyoruz. Yemeği yerken diyoruz ki bunun ismi dizgıran. Bizim için çok özel bir yemektir. Şimdi o biberi soyacaksın. Diyarbakırlısı diye et mi bekliyorsun?
Et nerede abi?
Bizde yok. Dizgıran'da et olmaz.
Bunun için üç saat yemek yemedim abi.
Bizim için çok özel biliyor musun? Bir parça kopar. Ekmeğin üstüne koy. Ondan sonra biberi aç. Heh, yatır böyle. Bir parça daha yatır. Biberi bol olsun. Tuz var köşeye. Tuz vur. Dürüm yap kendine. Şimdi lezzeti nasıl?
Abi biber de.